Hoş geldiniz kanalıma. Bir derin dondurucu var. Bu derin dondurucumuzdan soğutma işlemi olmadığını ve sadece fiş takıldığı zaman tık tık diye ses geldiğini görüyoruz. Ama ve lakin merak edilen şey, acaba ustaların dediği gibi motorumuz bozuk yoksa başka bir arızası mı var? Onu test edeceğiz. Fişimizi taktık. Sesiniz inşallah alabilir sesi. Bir 7 saniye sonra. Bilmiyorum ses geldi mi gelmedi mi, duyamadım ben. Evet. Ses duyduk. Ama motor devreye girmiyor, sadece bekliyor. Yani bazı arkadaşlar merak ediyor. Motorum yanmış mı? Yanmışsa fiyatı nedir? Servisler 8-9 milyara kadar motor değişimi yapıyor. Dışarıdaki piyasadaki insanlar 5,5-6 milyar istiyor, 5 milyar istiyor. Ama ve lakin acaba motorumuz sağlam mı? Bunu öğrenebilmek için görmüş olduğunuz gibi bu buzdolabının yanında böyle bir kutu vardır. Kutunun içinde termik ve rölesi vardır. Bunu termik ve rölesini çıkartıp buzdolabımıza direkt elektrik vererek kompresörümüzün çalışıp çalışmadığını ve raflarımızın, buzdolabının içinin soğutup soğutmadığını göreceğiz ve ona göre karar vereceğiz. Acaba termik hani bunu alet avometrelerle falan filan da ölçülür ama her evde avometre falan olamaz diye düşündüğüm için böyle bir basit yolla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi dediğim buzdolabının yanındaki termik röle kutusunu çıkar diyoruz. Dikkatli çıkardım, tırnağı kırılabilir. Sonra elimize bir tornavida alıyoruz. Bu kablolara işimiz yoktur şu an için. Görebilirsin inşallah. Buradan yandan tornavidamızı, neredesiniz? Buradan yandan tornavidamızı sokup dışarı doğru kanırtarak yavaş yavaş çıkartabiliriz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıkarttık. Büyük ihtimalle rölesi ve termiği bozulmuştur. Motorlar kolay kolay bozulmaz ama motor bu arızalarda vardır. Sarma yapar falan filan gibi. Şimdi motorun içinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, görülüyor herhalde, karanlık da olsa. Şimdi orada 3 tane bacak veya giriş göreceksiniz. 1, 2, 3. Şöyle elinize bir başka kablo alınız. Şöyle rahat bir şekilde gösterebileceğim bir ortam hazırlıyorum. Evet, telefonu ayağımın arasına sabitledim. Şöyle bir kablo alınız. Uzatma alınız. Uzatmayı şu şekil hazırlayın. Aynı şekilde bunu da hazırlayalım. Şimdi bu kablolardan bir tanesi, renk önemli değil. Bir tanesi üstteki tekliğe, diğeri de sağ veya soldaki bacağı montajını yapacağız. Geçiyorlar tabi bunlar. Şöyle görebilirsiniz inşallah. Görünüyor mu? Hemen hemen bulanık bir şekilde görünüyor. Görünüyor. Bakalım. Bir dakika ben takayım. Ondan sonra siz devam edersiniz herhalde, görürsünüz. Şöyle sabitleyeyim telefonu. Tek başına çekmek kesinlikle şey. Neyse. Şöyle bir bakayım. Evet. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama bu videolarım ondan dolayı uzun oldu ya. Böyle tek başına çalışmak, telefonu tutup tek elle yapmak insanları vaktini çalmış gibi oluyorum. Evet, taktım. Şimdi taktık galiba. Görebiliyorsunuz mu? Görürsünüz herhalde. Anlamışsınız meseleyi. Şimdi yapmış olduğum uzatmayı buradan fişe takıyoruz. Elektriğe bağlıyoruz. Bağladık. Herhangi bir ses gelmeyecek. Niye? Çünkü bir de kısa devre ettirmemiz lazım. Hani görülmüyor ya. Görülseydi daha iyi olurdu ama. Hani dedim ya 3 tane giriş var. Bir tanesini yukarıdakine, diğer kabloyu da sağ veya soldakinden bir tanesine bağlayın. Bağladık. Şimdi sağ veya solda bağladığımızla boşta kalan ayağı şöyle bir kontrol kalemiyle dikkatli bir şekilde kısa devre edeceğiz. Kısa devre nasıl? Kablo ayakla boştaki ayağı Birbirine değdireceğiz. Gördüğünüz gibi motorumuz çalıştı. Motorumuz çalıştı. Gayet de güzel sesi var. Büyük ihtimalle dediğim gibi bu termik röleyi değiştireceğiz. Bunu birebir aynısını alırsanız kablo dizilimini aynı şekilde yaparak bu dertten kurtulursunuz. Ama ve lakin şu an dolabımız çalışıyor. Acaba soğutuyor mu? Ona bakabilmek için derin dondurucumuz kapağını açalım. Açtık. Evet. En israf. Evet. Evet, şu an soğukluğu hissedebiliyorum. Soğuk. Evet, bu şekilde bir kendi aranızda kendi şeyinizi tamirci çağırmadan arızanızı tespit edip ona göre yolunuza devam edebilirsiniz. Yani dediğim gibi 8-9 milyar isteyen servisler var. 5-6 milyar, 5 milyar isteyen özel servisler var. Ancak burada motoru değişmeyip değişmiş gibi gösteren art niyetli insanlar da olabilir. Ondan dolayı belki bu termik santral en fazla 700-800 lira, bilemedim 1000 liradır. Bundan temin edip bağlarsanız 1000 lira yapmak varken neden 8-9 milyar para veresiniz? Bu videomda arızayı tespit ettik. Diğer videomda termik ve röleyi temin ettiğim an bağlamasını öğreteceğim, takmasını öğreteceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.